Jacky ile Jill, Ran'la beraber yaşadıklarından beri ilk defa ormanda ipe bağlı olmadan dolaşabiliyorlardı. Fakat kendilerini bir tehlikenin beklediğinden haberleri yoktu. Yavru ayılar için uzun zamandan beri ilk defa özgürce dolaşmak ve ormanda buldukları tatlı meyveleri yemek çok güzeldi. Rocky, üçünü Bonami'nin kurduğu demir kapanlar hakkında uyarmak için peşlerinden koşuşturdu. Ve bu demir kapanların yavru ayılar için ne kadar tehlikeli olduğunu bildiği için de kapanları bir çabuklukla etkisiz hale getirdi. Bonami bozulmuş tuzakları buldu ve bu işi kimlerin yaptığını biliyordu. Ve Ran'la ayılardan intikam almaya karar verdi. O gece çok fırtınalıydı. Ran'ın babası ve iki yavru ayıyla yaşadığı eve iki karartı yaklaşıyordu. Sessizce eve doğru yaklaştılar. Bu karartılar kötü Bonami'nin emrini yerine getirmeye gelen Paco ve Pedro adlı iki kardeşti.
Hepsi mışıl mışıl uyuyor gibi. Hadi Fako başlayalım.
Plan Bonami'nin düşündüğü gibi yürür mü dersin he? Söylesene.
Elbette! Bonami her şeyi ayrıntılı bir şekilde düşündü. Şu ana kadar yanılmadı. Neyi bekliyorsun? Başla hadi. Başlasana.
Sen de bana yardım etmelisin.
Lanet olsun. At niye kişniyor?
Aa! Böyle bağırırsan evdeki herkesi uyandıracaksın sonra.
Ben de çok korktum.
<laughs> İşte koyun ve keçiler burada.
Bizden korkmanıza gerek yok.
<laughs>
Sizlere bir şey yapmayacağız, merak etmeyin.
Kardeşim, fırtınalı bir gecede yabancı bir ahıra giren kişilerin niyetleri hiç de iyi değildir.
Bir şey yapmayacağız ki. Biz sadece Bonami'nin verdiği emri yerine getiriyoruz.
Hmm. Kapa çeneni! Burada yaptığımızın işe yarayacağını hiç zannetmiyorum ben.
Saçmalama, Bonami'nin planları her zaman işe yarar.
Şu demir kapan işi tam bir başarısızlıktı ama.
Söylenmeyi bırak, az sonra iş bitecek.
Ah, korkmanıza hiç gerek yok. Bu sadece fırtına. Hadi uyuyun.
Fırtına şiddetleniyor. Yarın ortalığı bir hayli toplamam gerekecek.
Umarım koyun ahırında işler yolundadır. Gidip bir baksam mı?
Neden? Fırtına onu uçurmuş olamaz ki. Ben Rocky'nin eski kulübesinin yıkılmasından korkuyorum.
Ha, lanet olsun, çok soğuk bir gece olacak. Aman tanrım, neler olmuş burada? Ben uyurken çatı uçmuş. Ah, ah delireceğim. Benim çatım uçmuş. Ah, imdat! Ah, fırtına sanki beni de uçuracak gibi. Umarım bu dört duvar yıkılmaz. Ah, dışarısıyla içerisinin pek farkı kalmadı bu durumda. Ah, şey.
Jacky! Jill!
Bu doğru olamaz.
Haklısın. Bu dağınıklığı toplamak bütün günümüzü alacak.
Hey, Keruyan! Ah, ah, ama da korkunçtu. Bu geceyi hiç unutmayacağım.
Korkunç olan neydi?
Ah, korkunçtan da korkunç bir şeydi. Uyanıyorum ve ne olmuş dersin? Benim evin çatısı uçmuş.
Ne? Çatı mı uçtu?
Evet, eğer tamir etmezsem sanki açıkta yaşıyor gibi olacağım. Bütün soğuk hava evin içinde.
Hmm, tabii yardım ederim. Ben şimdi geliyorum. Sen burada kal ve her şeye dikkat et, olur mu?
Ben de geliyorum.
Ha, buna gerek yok. Ben el atarsam Keruyan da yardım ederse işin üstesinden geliriz.
Ran, dikkatli ol.
Peki. Güle güle Rocky dede. Hey! Bir yerin acıdı mı Jacky? <laughs> Fıçıda ikinize tatlı gelen ne vardı öyle? Hmm, tamam, şimdi anladım. Bugün daha kahvaltı yapmadınız. Fırtına yüzünden öyle oldu. Size yiyecek hazırlayayım şimdi. Gelin size bol bol yiyecek içecek vereyim. Ha, süt vermiyor musun? Nasıl oluyor? Neden aniden sütten kesildin?
Ran! Ran neredesin?
Alice!
Seni görmeye geldim buraya. Günaydın. Günaydın Jacky, Jill.
Günaydın.
Ne oldu size? Jacky ve Jill bugün neşeli değiller.
Haklısın. Kahvaltıda bir şey yemediler. Keçiler birden süt vermemeye başladı. Böyle kalmalarından korkuyorum çünkü çok ürktüler.
Ya, sence bu yüzden mi süt vermiyorlar? Keçilerin fırtınadan korkmuş olabileceğini hiç düşünmemiştim.
Her ihtimale karşı ikisine içecek vermeyeceğim. Yemek için ne vereceğimi de bilmiyorum. Ne yapacağım sizleri? Onlara bir şey vermeliyim. Düzenli yemek yemeleri gerek onların.
Ne yapacağız şimdi? Bir fikrim var. Ayıcıklarla bizim çiftliğe gidebiliriz.
Ne? Onlarla sizin çiftliğe mi gidelim?
Evet, bizim iki binden fazla ineğimiz var. Biz de istedikleri kadar süt içebilirler.
Bu harika bir fikir. Duydunuz mu? Orada çiftlikte istediğiniz kadar süt içebilirsiniz. Ama inek sütünü tanımıyorlar. Belki sevmezler.
Ya, bizde sadece inek var. Koyun ya da keçi yok. Ran, aklıma bir şey geldi. Pedro ve Faco koyun çobanı bize süt verebilirler.
Sen Jacky ve Jill'le Pedro ve Fako'ya mı gideceksin?
Evet, Pedro ve Faco'nun keçileri var. Sonradan aldığımız sütü onlara geri verirsin. Baban onlardan rica ederse bize biraz süt verirler.
Biliyor musun, Jacky ve Jill'i burada bırakmamız daha iyi olabilir.
Hayır, tabii ki onlar da gelecek. Ben babama yardım etmesini söylemek için önden gidiyorum.
Ha, Alice!
Ben seni öbür kıyıda beklerim.
Jacky, Jill, gidiyoruz.
Ran, her şey tamam. Pedro istediğin kadar keçi sütü vereceğini söyledi.
Gerçekten mi? Doğru mu?
Evet, babamla az önce oradaydık ve o bize keçi sütü vereceğini söyledi.
Ran, Pedro'nun sürüsündeki koyunların yüz tanesi benim. Onları otluğa götürüyor. Bu yüzden sana ihtiyacın kadar süt verebilecek.
Çok teşekkür ederim Bay Jackson.
Ran, bu ikisi iyi gelişmiş.
Evet, haklısınız.
Hmm, yerinde olsam onlara iyi bakardım.
Evet.
<laughs> Tekrar yardıma ihtiyacın olursa bana gel. Yavru ayılar için elimden geleni yaparım. Hadi Alice.
Peki. Eve gitmeliyim. Alan özellikle bugün başıma çok fazla ödev yıktı.
Sağ ol Alice, sağ olun Bay Jackson.
Hoşça kal Ran. Jacky, Jill.
<laughs> Köpeklerden korkmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi sıkıca bağlılar onlar.
Evet doğru. Ama neden şimdi geldiğimizi anlayamıyorum doğrusu. Çünkü ikimizin de işi vardı.
Paco, çeneni kapatır mısın lütfen?
Kusura bakmayın ama Bay Jackson'ın bize söz verdiği keçi sütünü şimdi alabilir miyim acaba?
Madem ki Bay Jackson size keçi sütü sözü vermiş, ben de vermezlik edemem değil mi? Sütünü alacaksın, merak etme.
Sağ ol Pedro. Gerçekten çok yardımseversin.
Bana teşekkür etmek için fazla acele etme istersen.
Evet doğru. Keçi sütünü karşılıksız alacağını kim söyledi sana?
Ya, sütü karşılıksız vermeyecek misiniz?
Tabii ki bedava vermeyeceğiz. Onun için yüz koyun gütsek bile gene de bizim sahip olduğumuz şeyleri ne yapacağımızı söyleyemez. Bu beş keçiden başka şeyimiz yok. Onların sütünü de bedava dağıtırsak kahvaltıya ne yiyeceğiz acaba? Keçi sütünü ne yapacağımızı Bay Jackson hiçbir şekilde belirleyemez.
Evet.
Doğru söylemedim mi Pedro?
<laughs> Çok iyi söyledin.
Fakat ben, ben şimdi ne yapacağım? Yanımda hiç para yok.
<laughs> Süt için para istediğimizi hiç kimse söylemedi ki sana.
E, ne istiyorsunuz?
Sana şu öneriyi yapıyorum ve umarım bu öneriyi kabul edersin. Eğer tüm gün boyunca bizim koyun sürüsünü gütmeyi kabul edersen biz de sana istediğin kadar süt veririz, anlaştık mı?
Ne? Koyunlarınızı gütmemi mi istiyorsunuz?
Evet, biliyor musun çok hastayım. Dün geceden beri korkunç baş ağrılarım var.
<laughs> Evet, dün gece fazla içtiğin için olacak.
Bırak böyle saçma konuşmayı. Seni anlıyorum Ran. Yavru ayıların tüm gün boyunca bir şey içmeden dolaşmalarını istemezsin değil mi? Sen bize yardım etmezsen biz de niye sana bedava süt verecekmişiz acaba, söyler misin?
Tamam, az önce benden istediğiniz şeyi kabul ediyorum. Fakat sizin koçu otluğa götürmeme gerek yok değil mi?
<laughs> Hayır, onu götürmene gerek yok. O çok kavga canlısı ve diğer koçlarla sürekli kavga başlatıyor. Tabii ki koç burada çitte kalacak.
Peki ya köpek ne olacak?
<laughs> Köpeğin en büyük zevki koyunları otlağın bir ucundan diğerine koşturmak. Bu yüzden onu hep kulübenin önüne bağlıyoruz. Koyunları gütmekten başka yapacağı bir şey yok.
Öyleyse şanslı sayılırız. Hadi Jacky, Jill gidelim.
Dur, bekle!
Evet.
Bu hikayeyi yanına mı alacaksın yoksa?
Neden olmasın Pedro?
Bunu anlamak güç mü? Ayıları götürürsen koyunlar bu vahşi hayvanlardan korkup hepsi senden kaçar. Olmaz ki.
Fakat bu yavru ayıları nereye bırakabilirim ki?
Ayıları bize de bırakamazsın.
Ne?
Oo, canımı yaktın Pedro.
Bunun için endişelenmene gerek yok. Koca gün boyunca birkaç yüz koyuna bakabiliyorsak Jacky ve Jill gibi iki tatlı hayvanla da baş edebiliriz biz.
Evet, haklısın. Sen otlakta koyunlara bakarken biz de Jack ve Jill'e keçi sütü veririz. Yani senin endişelenmene hiç gerek yok.
Kabul, onları bırakıyorum size.
Buraya gelin benim canlarım. <laughs>
Jacky, Jill, işim olduğu için burada bırakmak zorundayım sizi. Uslu olun, çabuk dönerim, tamam mı?
Ayılar Kızılderili işaretini anlıyor gibi.
Hayret.
Hoşçakalın ufaklıklar. Kısa sürede döneceğim.
<laughs> Tereyağından kıl çeker gibi oldu, tam senin söylediğin gibi.
Çünkü senden daha fazla aklım var.
Ya, şimdi nasıl devam edeceğiz? Evet, evet, evet. Amma akıllısın sen.
Değil mi?
Şimdi buna çok seviniyorum. Hadi gidin. Gitsenize hadi.
Gelin hadi gelin. Gelsenize, karşı koymak istemeniz tamamıyla boşuna. Bakın yukarıda istediğiniz kadar çok bal var. Balı çok sevmiyor musunuz size? Sevmiyor musunuz? Söyleyin.
Asılı olan şey bal arısı kovanı değil, eşek arısı kovanıydı. Eşek arıları beş santim kadar olabiliyorlardı. Sokmalarından bugüne kadar çok kişi öldü. Pedro ve Faco'nun ne kadar hain planları olduğunu herhalde tahmin etmişsinizdir.
O eşek arısı yuvasını ağaçtan indirmeye çalıştığında ne kadar kötü olduğun durmadan aklıma geliyor. Tam üç gün yatakta yatmıştın çünkü bir eşek arısı poponu sokmuştu ve popon kazan gibi şişmişti, kocaman olmuş.
Sonra sen de denedin ve seni de delik deşik ettiler. Tam beş gün boyunca uludum ve yüzüm bir karpuza benzedi aynen.
Ben sana saldırdıkları için eşek arılarını cezalandırmak istedim.
Çene çalmayı kes. Ayının birini tut ve ağaca getir.
Gel güzelim. Sakin ol. Böyle işte. İşte balın tadının ne kadar güzel olduğunu biliyorsun. Git hadi, hadi git, gitsene. Hadi, hadi devam et. Jacky neyi bekliyorsun? Devam et hadi. Biraz daha başaracaksın. Evet, evet, oradan git, tamam.
Kardeşim. Kokusu çok güzel. O kaptaki arı balı kadar çok güzel.
Ama bu uçuşan hayvanlar arı kovanında seni sokan arılardan çok daha büyük gibi.
Evet haklısın. Fakat ben çok acıktım. Daha kahvaltı bile yapmadım.
Kardeşim yapma lütfen. Ne olur dur, ben korkuyorum.
Pedro, o ikisi gene aşağı iniyor sanki.
Eşek arılarını kızdırmalıyız.
Evet.
Kovana at.
Peki.
Atmakta kalmayacaksın. İsabet ettir. Böyle güzel işte.
Şimdi saldıracaklar ama.
Kaçalım çabuk.
Kardeşim. Ah! Ah kardeşim bana yardım et, et lütfen.
İşe yarıyor.
Evet, ölene kadar sokun ayıları. Defol.
Gidin.
Ah! Geber! Ah!
Gidin diyorum, kaybolun dedim size, rahat bırakın. Ah! Ah! Ah, git.
Ah! Görürsünüz siz. Ben size gösteririm.
Kardeşim.
Ah! Ah! Ah!
Kardeşim.
Neler oluyor? Sesler neden kesildi?
Haklısın.
Eşek arısı yuvası aniden kayboldu ortadan. Ne oluyor böyle?
Ayılar da yok oldu.
Kardeşim. Çok şanslıyız. <laughs> Yaşadığımıza öyle memnunum ki. <laughs>
Ayılar nereye gitmiş olabilir? Hiçbir yerde göremiyorum onları.
Ben de göremiyorum. Ah, ah, ah!
Aa, biz yapmadık.
Ah, size taş atan bizler değildik.
Gidin. Biz yapmadık.
Ayılar attı taşları, git.
Gidin başımızdan. Aa!
Çekil git.
Aa!
Ah!
Aa!
Oh, ah!
Eşek arılarından kurtulduk. Bir şey yiyelim mi?
Evet.
İşte döndüm. Pedro, ben geldim. Koyunları tekrar geri getirdim ve onları gene yerlerine kapattım.
Oh, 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 oh,
Neyiniz var böyle? Neden inliyorsunuz?
Aa, sen misin Ran? Süt şu fıçıda. Lütfen al. İstediğin kadar çok alabilirsin. Aa.
Fakat Jacky ve Jill nerede?
Bilmiyorum. Beni hiç ama hiç ilgilendirmiyor. Oh, oh, oh.
Jacky, Jill! Jill, Jacky! Ah, oradalar. <laughs> Eşek arısı yuvasını düşürüp içindeki balı yediniz değil mi? <laughs> Durun, yapmayın sizi yaramazlar sizi. Hoşça kal Alice.
Hoşça kal Ran. Bizi gene ziyaret et.
Jacky ile Jill en sevdikleri şeyle balla tıka basa doymuşlardı. Ran istediği keçi sütünü alabilmişti. Fakat Ran, Pedro ve Faco'nun yavru ayıları ağaca götürüp Jacky'yi eşek arısı yuvasını düşürmeye zorladığını bilmiyordu. Pedro ve Faco uzun süre inlediler. Çünkü arı sokması çok ağrıtır. Ve Ran'la ayıların adını bile duymak istemiyorlardı. Yine de alçak Bonami pes etmedi. Tekrar pusuya yattı. Ayı yavrularının peşinden nasıl koştuğunu ve Ran'ın onları nasıl kurtardığını bir sonraki sefer anlatacağım.
Ran und Jacky, die spielen fangen, die beiden Rangen sind jung. Ja, immer weiter laufen, sich dann verschnaufen und auch mal raufen, das gibt den richtigen Schwung. Die Sonne scheint und alle Vögel singen, freut euch der schönen Jahreszeit, lasst ein Lachen erklingen. Auch wenn schnell vergeht die Zeit, der Winter ist weit. Wer will nicht so vergnügt sein wie die beiden, Jacky und der kleine Ran? Jeder kann sie gut leiden. Wollt ihr auch so fröhlich sein, seht euch die Sendung an.